E-sporun büyümesi 2020'li yılların sonunda bitti. Biz BBL, Futbolist, VCT maçı, VCT değildi o zaman First Strike'da veya benzer etkinliklerde. Onlar da top rakamlara ulaştık ve o günden beri, ekranı buradan çizeyim, böyle aşağıya doğru iniyoruz. Takımlar sadece takım değiller arkadaşlar. O yüzden Fenerbahçe ve Galatasaray çok önemliydi. Bir ajans olarak markayla konuşup onu kandırmaya çalışıyorsanız kandırmayın. Çoğu markanın hiç hak etmediği bütçeleri saçma sapan influencerlara harcayıp takımlara harcamadığı bir dünya olduğunu çok iyi biliyoruz. Örneğini şuradan vereyim. Bundan X zaman önce Y markası bir influencer anlaşması yapıyor. Influencer'ın değeri 10 birim. Diyor ki ben 5 tane influencer kullanmak istiyorum. Hay hay diyor ajans. 400 birime satıyor. Ya arkadaşlar niye 400 birime satıyorsunuz? Ya bırakın 100 birime satın, 4 ayrı proje yapın bu markayla ki daha fazla insan ekmek yesin, daha fazla insana ulaşabilin. Bu markaların hepsi, vereceğim örneklerin hepsi benim içimde olmadığım örnekleri veriyorum ki insanlar, benimle çalışan insanlar rahatsız olmasınlar. Beşiktaş da var demişsiniz. Beşiktaş ilk kurulan League of Legends tarafındaki ilk başarılardan bir tanesi alan takım ama şu anda hala ligde olduğu için konuşuyorum. Ama spor sektöründe çalışmış ve yıllarımı vermiş, Fenerbahçe ile de Galatasaray'la da çalışmış ve hala da Fenerbahçe ile çalışmaya devam eden bir insan olarak da söylüyorum bunu. Arkadaşlar, yarattıkları etki şöyle. Biliyor musunuz Fenerbahçe'nin kaç tane, Galatasaray'la birlikte Fenerbahçe'nin toplam kaç tane sponsoru var? Chat'e soruyorum şu anda. Hadi birazcık daha interaktif hale gelelim. Kaç tane sponsoru var? Var mı bir aklınızda sayı? 10 olur, 15 olur. Var mı? Soruyorum sizlere. Bugüne kadar Fenerbahçe, Galatasaray'ın şu anki spor kulüpleri olarak, AŞ'ler olarak 7-8 diyenler var. Arkadaşlar toplamda 100'e yakın sponsorları var. 100. Çünkü kayak şubesinin sponsoru, pardon, yelken şubesinin sponsoru farklıyken boks şubesinin sponsoru birbirinden farklı. Spor Toto'dan para alıyorlar iddia gelirleri üzerinden. Bu kulüplere devlet yardımcı oluyor zaten. Federatif etkilerle yardımcı olamadıkları yerde devlet Spor Toto teşkilatı üzerinden yardımcı oluyorlar bu kulüplere. Ve bu sponsorsuzluğu sizlere şu şekilde anlatmak istiyorum. Bunda başarısızız dedik ya, ben de başarısızım. Yine kendime batırıyorum. Çünkü Riot Games'de bu benim alanımdı. 63 markayla görüştüm arkadaşlar.
Belli markaları içeriye koyduk. Benden sonra da içeriye konulması gerekenler vardı. Daha fazla olmalıydı. Bu kadar gencin ekran başında yakalanabildiği, bu kadar büyük hype'ın olduğu dönemde daha fazlasını bulmalıydık. Daha fazla markayı buraya çekebilmeliydik. Daha fazla markaya burada deneyim yaşatabilme gücünü verebilmeliydik. Yapamadık. Bizler de yapamadık. Arkadaşlarımız da yapamadı. Ve global seviyeye ne yazık ki ulaşamadık. Burada tüm ekosistem sınıfta kalmıştır. Tüm ekosistem kendini anlatamadığı için de sınıfta kalmıştır. Tüm ekosistem bu dünyanın içerisinde daha başarılı bir ortamı oluşturmak mecburiyetindedir. Bugünden geleceğe doğru. Şimdi birazcık federatif etkilere gelelim. Federatif etkilerin içerisinde bir görsel var. O görsele gidelim. Görsel geldi. Teşekkür ediyorum. Ben de bu arada chat ekranındaki sorulara da bakacağım. Ekranda gördüm. Arkadaşlar yaklaşık birkaç gün kaldı. 16-17 Aralık olması lazım. Tarihleri doğru veriyorsam. Global Esports Summit var. Global Esports Games İstanbul 2022'de yapılıyor. Chat'teki arkadaşlarıma soruyorum. Kaçınız gidiyorsunuz? Kaçınıza gerçekten burada olan program ulaştı? Kaçınız buradaki programın içerisinde konuşmacı olarak oraya davet edildiniz? Kaçınız oraya gidip dünyadaki önemli yetkililerle sohbet etme fırsatı bulacaksınız? Kaçınız TESFED'in 7600 takipçisi olan Twitch hesabından bu yayını izleyip vakit ayırmayı düşünüyorsunuz? Kaçınız, ya kaçınız demeye ne gerek var arkadaşlar? Bora Koçyiğit buraya gelip bize dedi ki, biz bu programı yapacağız, aldık. Sizi de davet edeceğiz. Ya bize verseydiniz biz bir ay boyunca bunun pazarlamasını ücretsiz yapmaya hazırız. Bizim tam aradığımız şey bu. Bir para istemiyoruz. Daha çok kültür oluşsun istiyoruz. Sadece Spor İstanbul'u veya çeşitli markaları yanınıza alıp, hepsi de yerel bu arada. Global bir iş yapıyoruz ama nedense yerel sponsorlar var. Hepsini yanına alıp orada özel bir alan oluşturmak istiyordunuz değil mi? Neresi global? Neresi lokal? Şaşkınlıkla izliyorum. Ya bu kadar büyük olduğunu iddia ettiğimiz bir iş buraya geliyor. Biz orada yokuz. Keşke benim yaşımdaki kalantor abiler, para babaları, takım sahipleri, ajans başkanları konuşmasa, çalışanlar konuşsa, e-sporcular konuşsa, kameranın arkasında burada duran bizim ekip konuşsa, ne yaşıyorlar? Benim konuşmam sadece onların sesini size duyurabilmem oluyor. Benim konuşmamın ne önemi var? Zaten sadece biz konuşmuyor muyuz? Federasyonu biz yönetmiyor muyuz? Ajansları biz yönetmiyor muyuz? Markaları biz yönetmiyor muyuz? Nerede o gençler?
Neredesiniz arkadaşlar? Sizin o mikrofonu artık söküp bizlerin elinden alma vakti geldi. Biz yönetemedik. 5 senedir bu sektör büyüyemedi. Ha, diyeceksin ki Bora abi böyle konuşuyorsun da bugüne kadar böyle yerleri düzeldiğini gördüm mü? Evet gördüm arkadaşlar. Voleybolun da düzeldiğini gördüm. Basketbolun da, hatta futbolun bile bir dönem iyi yönetildiğini gördüm. Bir dönem. Programın bu arada chatte olan kısmını görüyorum. YouTube'da tekrarı olacak. Bunu parça parça böleceğiz ki ayrı ayrı bölümlerini özel olarak izleyebilin. O yüzden çıtır özeti çok daraltmayacağız. Maksimumda her cümlenin sizin tarafınızdan anlaşılabildiği bir versiyonda hem YouTube'da hem TikTok'ta özel bölümlerini sizlere sunmaya devam edeceğiz. Bunu da hatırlatayım. Eğer dersim var, işe gideceğim abi seni kaçırıyoruz vesaire gibi bir şey olursa kafanız rahat olsun. Spordan e-spora bir lokalleşme etkisi var. Ben çok açık ve net şuna inanıyorum ki birçok gaming sektörünün içerisinde çalışan insan e-spordan sorumluysa spora hakim değil. Spora hakim değilse e-spora hakim olmasının çok zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü competition yani mücadele kavramı e-sporun içerisine spordan dolayı girdi. İnsanların birbiriyle mücadelesi e-sporun tarihi gibi 30-40 senelik bir tarih değil. Binlerce yıl önceye gidiyor. Hep örnek veririm üniversitedeki derslerimde. Space Odyssey'da başlar Stanley Kubrick'in filminde elinde mülkiyet hakkını ilk sopayı alan maymundan gösterir. O anda başlamıştır mücadele. İnsan mücadelesi sadece bir sektörün oluşmasıyla olmaz. Diğer sektörlerin içerisinde olan doğruların alınmasıyla olur. Siz ya biz e-sporda sadece böyle bir şey yapıyoruz dediğinizde, sporu dışarıda bıraktığınızda emin olun ki yanlış yapıyorsunuz. Ve bunu yapmak standart haline geldi. Şimdi tekrardan işin spor sosyolojisiyle başlayacağım. Beni çok üzen iki tane tweet üzerinden sizlere bunu anlatacağım. Biraz önce bunun üzerinden birazcık sizlere done verdim. Fenerbahçe ve Galatasaray dedim. Ben açık söyleyeyim, toplamda 5 sene, 5 artı 2, 7 senedir e-spor ekosisteminde sponsorluk yapısıyla birlikte bulunuyorum. 10 küsür senedir de Red Bull'da dahil olmak üzere 2012'den beri de belli alanlarında yer aldım. Önceki 10 senede de bir e-sporcu abisiydim. E-spor tarihinin en kötü iki tweet'i bu. Bunun nedenini bugün anlamayacaksınız. Orta ve uzun vadede anlayacaksınız. Çünkü bir markaya gittiğinde bir takım, Fenerbahçe Galatasaray harici, kurduğu birinci cümle şuydu. Biliyor musunuz Fenerbahçe Galatasaray'ın da LoL espor takımı var. Biliyor musunuz? Fenerbahçe Galatasaray'da Valorant Birlik Ligi'nde mücadele ediyor. Buna justification denir İngilizce'de. Yani orada o iki takımın yer almasından dolayı içeride bir güven ortamı var. Siz Real Madrid'de Barcelona, İspanya'da League of Legends liginden çıkıyorum deseydi nasıl bir ortam olacağını hiç hayal ettiniz mi? Böyle bir şey olabilir mi? Bu büyük bir kazanımdı. Niye kaybettik arkadaşlar bunları? Kendi istekleriyle gelmediler diyorsunuz. Hayır arkadaşlar, kendi istekleriyle gelmemek değil. Bir sonraki görseli bir geçebilir miyiz? Tam onun üzerinden gideceğim. Çok basit bir görsel aldık burada. Arkadaşlar bu takımların hepsi geri zekalı mı, aptal mı? Niye 10 milyonlarca lira yatırım yaptı bu takımlar? Madem dünya şampiyonasına gidemeyecekse. Ya şöyle bir şey olabilir mi? Orta ve uzun vadedeki etkileri buradaki takımların ne kadar maaş verebileceğini düşünüyorsunuz ki Avrupa ile mücadele edebilsin, compete edebilsin? Böyle bir ihtimal yok. Bu takımların sahipleri yıllardır boşu boşuna mı yatırım yaptı? Ya orta ve uzun vadedeki etkiler şu şekilde olacak. Kademe kademe anlatıyorum. Değişirse umarım ben yanılıyor olurum. Bu arada hiçbir dediğim %100 doğru değildir. Hiçbir dediğim de %100 yanlış değildir. Orta vadede önce Türkiye'de başarılı olan oyuncular yurt dışına gidecekler. Yurt dışında kalacaklar. Başarılı olacaklar. Yurt dışındaki takımların başarısıyla birlikte buradaki oyuncu havuzundan sadece yurt dışına gitme hedefi olacak. Ve yavaş yavaş buradaki ilginin, alakanın azaldığını göreceksiniz. Türkiye'deki öğrencilerin birçoğu hafta içi televizyonda vakit geçirmedikleri, mobilde ya da bilgisayarda vakit geçirdikleri zamanlar saat akşam 9'dan sonra. Bunun araştırmaları var. Burada araştırmalarla kafanızı yormak istemiyorum. LoL maçları Türkiye Ligi'nin hafta içi oynanacak. Aynı Valorant'ın yaşadığı problemi yaşayacak. İzlenmeyecek. Siz haftanın en önemli maçını cuma gecesine koyarsanız ayrı izlenirdi. Bunların denemesi yapılmalıydı. Yine hatam olduğunu söyleyerek de söylüyorum. Bu kadar ekonomik zorluğun olduğu bir ortamda siz nasıl Avrupa ile mücadele edebilirsiniz ki? Bir de Araplar girdi. Siz zannediyor musunuz Arapların boş bir ligde olacağını? Paraları var. Ya Ronaldo'ya 250 milyon euro önerdiklerini söylüyor bu adamlar bir sene için. Ne olur Faker'a 10 milyon dolar verse. Ne sıkıntı yaşar Allah aşkına? Bir söyleyin bana. Adamların zaten tamamen ülkesini tanıtma üzerinden e-spor faaliyetleri var. Bir Brezilya olamadık. Çok hayal etmiştim. Çok araştırmıştım Brezilya örneğini. Brezilya'da iki ayrı televizyon kanalı LoL maçlarını gösteriyordu. İki ayrı. İzlenmeler ortalamada 200 binleri bulmuştu. Biz de yapabilirdik. Tamam, nüfus olarak belki bizim 2,5 katımız. Tamam, 200 binlere olmasın 100 binlere gelelim.
Faker gitmez abi, zengin zaten. Faker'ı 10 kere satın alır Cristiano Ronaldo. 10. 11.'yi de alır, Kore'ye yollar. SMB ve IV eski yatırımları yapıyor. Bir sonraki altyazıya geçelim mi? 18 Kasım'a. Arkadaşlar, tarih 18 Kasım. Ligde 10 tane takım var. Tahminen bu takımlara 10 ile 15 günün öncesinde bir NDA imzalatarak sistemi anlattılar. Kimlerin içeride olacağı konuşuldu. Ve dediler ki tahminen 18 Ocak tarihinde, tarihe takılmayın. 2 aylık süre olduğu için koydum. 2 ay içerisinde hazırlayın her şeyinizi. Lige girin dediler. Yeni sistem de bu. Yeni sistem bu. Nerede Türk takımı? Ya hepimiz SMB ve IV'nin ekonomik olarak da bu takımlarla yarışabilecek güce sahip olacağına inanmıyor muyuz? Ya BBL'le FUT'u alıyorsun. Sen Türkiye'de sunucun var senin. Bu kadar senedir Worlds'e takım gönderen bir ligi alıp yok ediyorsun ve onları almıyorsun. Ben Wildcats'le masaya oturulsa Orlando'yu tanıyorum. Maddi gücünü de biliyorum. Arkadaş olarak da söylüyorum bunu. Hakan'ı da aynı şekilde arkadaş olarak da yıllardır tanıyorum. Maddi gücünü de biliyorum. Daha önemlisi iş hayatındaki yetkinliklerini biliyorum. Buradaki takım sahiplerinin birçoğuyla kapışırlar. Daha çok da vizyona sahipler. Ya nasıl olmaz iki tane Türk takımı? Ya 12 takıma çıkartın. Her şeyi geçtim. Yükselme, al, düşme koyun en azından. O da yok. O zaman şöyle mi düşünelim? Şu anda ne yapılıyor dünyada? Dünya şampiyonası var değil mi? LEC'de Türk takımlarının bulunmamasını geçelim. Bir sonraki altyazıyla gelelim. Arkadaşlar Dünya Kupası yapılıyor değil mi? Özellikle de bugünü seçtim bunu konuşmak için. Dünya Kupası yapılıyor değil mi? FIFA dünyanın en corrupted kurumu. Netflix'te belgeseli var. İsterseniz izleyin. Ne kadar rezalet bir kurum olduğunu görebilirsiniz. 32 takımlı bir şampiyona düzenliyor. Dünyanın dört bir yanından ortalama 5 milyar insanla etkileşime girdikleri söyleniyor. Dünyanın en fazla izlenen spor müsabakası olimpiyatın bile önünde şu anda. FIFA bir gün çıkıyor diyor ki bundan sonra ekonomik gücü güçlü olan futbol federasyonlarını sadece çağıracağım Dünya Kupası'na. İngiltere gelebilir, Almanya gelebilir. Daha önce şampiyonlukları olduğu için Brezilya gelebilir. Fas gelemez. Senegal ne işi var? Ayrımcılık ülke bazında yapılıyor. Sözde ayrımcılığa karşı olan yerlerde. Sadece ekonomik başarının olduğu ülkeleri siz dünya şampiyonasına dahil edecek bir kafa yapısında olursanız o bölgedeki insanları kaybedersiniz arkadaşlar. İlgiyi kaybetmek değil sadece bu. Düşmanlar yaratırsınız. Oyunlarınızı kaybedersiniz.
Olmadı mı zannediyorsunuz? Son 20 senedir içeride izlediğimizde bu oyunların yok olmadığını görmedik mi zannediyorsunuz? Oyuncularını, izleyicilerini dinlemeyen Battlefield'lar, Call of Duty'ler bu fiyatlara çıktığında, yanlış iletişim yaptığında nerelere geldiğini görmediniz mi? Diyorum ya, burada suçlu da benim. Çünkü altyazı kalsın, ilginin kayboluşu bir kademeli durum ifade ediyor. Az önce dedim ya, orta ve uzun vade. İlginin kayboluşu izlenme oranlarını aşağıya çektiğinde liglerin medya değeri düşer. Bir marka bir alana veya bir takıma veya bir yayıncıya sponsor olabilmesi için aşağıda görünen izlenme sayısına, yarattığı etkileşime ve o etkileşimin sektör içerisindeki yerine bakar. Biz harika bir sponsor tarafından, Logitech tarafından sponsorluyuz. Hayatımda gördüğüm en güzel mouse'u sundular bana. Bize ürün olarak destekler verdiler. Keşke onlarla konuştuğumuz gibi başka markalarla da konuşabilsek. Yıllardır birlikteyiz onlarla. Logitech gibi onlarca firma olmalı. Logitech'le kapışmalı. Logitech daha iyi iş yapmak için öne çıkabilmeli. Ben Türkiye'nin kendi teknoloji markalarının e-sporda olmasını beklerim. Çok azı var. Gerçek konuşalım. Hiçbirinin ekonomik durumu wow durumda değil zaten. Zaten çipi biz üretmediğimiz için katma değerli ürün üretme konusunda ülke olarak çok geride olduğumuz için bunlar ciddi anlamda hayale dönüşmüş durumda. Ve bu durum en iyi oyuncularımızı yurt dışına kaybetmemizle, en iyi takımlarımızı Avrupa'ya vermemiz ve burada maç yaptırmadığı bir ortamda izlememize, en iyi takımlarımızı sadece ama sadece ikinci seviye turnuvada yarıştırmamıza neden olacak. Bizim için izlenme, chatte de görüyorum, Karmine Corp'a nasıl koyacağız? Koyalım arkadaşlar. Bir sene koyarız, iki sene koyarız, üçüncü sene bayarız. Daha bayma döneminin ne olduğunu görmediniz siz. Basketbolda, futbolda, başka spor dallarında böyle durumlarda spor sosyolojisinin nasıl hareket ettiğini bilmeyen e-spor camiasına karşı karşıyayız. Ben e-spor dünyasında çalışan, liglerden sorumlu olan kişilerin ciddi anlamda know-how sıkıntısı yaşadığını düşünüyorum. Spor ansiklopedisi okumayı ya da oradaki alanları araştırmalarını öneriyorum. Hiçbir şeyden haberleri yok. Sadece günü kurtarıp, kendi pozisyonlarını sağlama alıp, o pozisyonlarında rahat oturup veya bulundukları ülkeden daha iyi ülkeye transfer olup global görevlerle birlikte dışarıda insentivelerde güzel alkolüyle ortamıyla birlikte takılmasını, sakalını yapmasını bekliyoruz. Riot Games yatırımını kesmedi arkadaşlar ülkeden. Bu yanlış bir bilgi. Chat'te verilen bu bilgi yanlış bir bilgi. Riot Games yatırım yapmaya devam ediyor.
Oyuncu yetiştirme problemi en sevdiğim alan size anlatmak için. Bunu böyle ilkokul 2'ye anlatır gibi görselledik sizlere. Alabilir miyim görseli? Türkiye'de e-sporcu. 5 sene TR'de oynuyor. 25.000 TL maaşı var. Dünya sahnesine çıkmış. E-sporu bırakıyor. Hayatında sadece yapabileceği bu noktadan sonra bir iş var. Yayıncılık. Çünkü bu çocuk ne düzgün eğitim alıyor, ne ihtiyaçları karşılanıyor ki anlatacağım ihtiyaçlarını. Zaten çalışamadığı için üniversite sınavına girse kazanabileceği bölüm belli. 25.000 TL maaşı 1 Ocak 2023'te imzalıyor. Beklenen %60 civarında bir enflasyon olduğunu düşünün. Maaşının %60'ını kaybediyor 2024'e girerken. Bir tane de e-sporcu var. 1500 euro maaş öneriyorlar. Yurt dışına gidiyor. 5 sene o takımda gaming house'da kalmak şartıyla sıkıyor. Bölgesel başarı sağlıyor. Vatandaşlığı alıyor. O vatandaşlığı aldıktan sonra da eğer Avrupa'da kalburüstü bir ülkedeyse ücretsiz olarak üniversitesinde okuyor. Okurken çalışıyor. Çalışırken kazandığı parayla birlikte birikim yapıyor. Okulu bittiğinde de koçluk, aklınıza gelebilecek şeyleri yapıyor. Bizim e-sporcu o kadar yıpranmış bir durumda oluyorlar ki birkaç örnek dışında koçluk yapan da yok. Yazdığınızı görüyorum. Takım sahibi olan birkaç kişi var. Onlar da yayıncılıkta çok başarılı olduğu için zaten oraya geldiler. Daha önemlisi, hocalarım da burada, koçlar burada, görüyorum chat ekranında. Bir e-sporcunun ihtiyaçları. Verebilir mi görsen? Sosyalleşme ihtiyacı var arkadaşlar bu insanların. Ekipman ihtiyaçları var. Markalaşmayı öğrenmeleri gerekiyor. Öğrenim hakları var. Antrenmanlarını en üst seviyede yapma ihtiyaçları var. Sağlıkla ilgili problem çekmemeleri gerekiyor ve eğitim hayatlarını doğru şekilde ilerletmeleri gerekiyor. Arkadaşlar size örnekleri hep e-sporcular üzerinden vereceğim. Görsel kalabilir mi? Görselin üzerinden anlatmak istiyorum. Görsel kalsın. Görsel üzerinden anlatmak istiyorum. Unutmasınlar. Sosyalleşme. Arkadaşlar Gaming House'un içerisinde kalan arkadaşlarımızın bir sinemaya, tiyatroya, konsere ve benzer yerlere gitmesi lazım. Kendisiyle rahatlıkla konuşabileceğim için Asım üzerinden örneği vereceğim. Bir gün Gripin Birol'la otururken onu cep telefonundan bir projeyle ilgili aradık. Abi ben sizin konserinize hiç gelmedim dedi. Ya Asım ki en sevdiğim gruplardan bir tanesisiniz diye konuştu. Takımlar kendi oyuncularınıza ne kadar sosyalleşmeyle ilgili alan ayırıyorsunuz veya federasyon.
Bu oyuncuları toplayıp ne zaman bir brainstorming, beyin fırtınası yaptınız? Ajanslar kendi yaratıcı fikirlerinizi ortaya çıkarken e-sporcuları karşınıza oturtup onların hayallerinizi ne zaman dinlediniz? Ekipman, 25.000 TL maaş alan arkadaşın bugün iyi bir kasalı bilgisayar alabilmesi için minimum 2 ay maaşını oraya ayırması gerekiyor. Takımdan istediğinde de al bu senin kasan deniyor eğer sponsor varsa. Sponsor yoksa o kişi cebinden ödüyor. Cebinden ödediğinde hayatta kalmaya çalışıyor. O çocuk o takımdan gittiğinde evindeki kendi ekipmanına en fazla gidebiliyor. Markalaşma en iyi örneği Armut'tur. Armut'la burada program yaptığımızda da kendisine söylemiştim. Abi ben bunun için uğraşıyorum. Bu tür programlara da zaten bu yüzden katılıyorum diye söylemişti. Bizim oyuncularımızın çok azı markalaşabilmiş durumda. CNET çok iyi bir örnektir. Alfajer oraya doğru gidiyor, daha orada değil. Alihan'a çok laf ettiler CNET'le ilgili zamanında ama kardeşini el üstünde tutarak hayal ettiğinin çok daha ötesine Red Bull'la da birlikte yaptığı işlerle ortak olarak taşıdılar. Öğrenim. Şimdi siz öğrenim deyince aklınıza ay yine mi ders falan gibi şeyler geliyordur. Öğrenim ders değil arkadaşlar. Kaç tane e-sporcu benim şu anda yaptığım gibi bir ortam oluşturup bundan X sene sonra ekran karşısında ığlamadan, bağırmadan, sessiz kalmadan gerçekten gerektiği gibi sizlerle iletişim kurabilecek bir öğrenim aldılar. Veya kendi videosunu oluşturabilmekle ilgili bir özel eğitim aldı. Veya Photoshop'u kullanıp daha ilginç bir tasarım yaratmayla ilgili öğrenim aldı. Hiç bunlarla alakası yok. Resim yapmak istiyor. Bu tür şeylerle ilgili takımlar ne kadar öğrenim fırsatı sunuyorlar? Hiçbir kişisel gelişimin olmadığı bir dünyanın içerisinde yaşıyoruz. Antrenman. Closer'ın programında vardı burada. Halpern'e söylediği cümleden hatırlıyorum. Abi dedi ben oraya gittiğimde oyun oynamayı öğrendim. Her lane'in ayrı koçu vardı. Her lane'in. Oyuncular doğru antrene edilmiyorlar Türkiye'de. Doğru antrene ediliyor olsaydı Wildcats takımı 3 şampiyonaya gidip aynı oyunu oynamazdı. Daha fazla koça ihtiyacınız varmış arkadaşlar. Sizleri çok sevdiğim için söylüyorum bunları. Eleştirmek için değil. Ve antrenmanınız ne kadar ağır olursa olsun, daha önce de burada goy goyunu yaptık. Vlog'da da aynısını göreceksiniz. Wildcats şampiyonu olmadan önce bu sahnede onları ağırlayıp bunları sormak istiyorduk onlara. Ama ne yazık ki markalaşma konusunda zamanı doğru yönetemeyen bir takım olgusuyla iki kez davet etmemize, kapılarında birçok kez bulunmamıza rağmen ne yazık ki onları programımıza dahil edebilme şansına sahip olamadık. Sağlık.
Eğer Zeitnot belindeki problemi doğru bir doktor tavsiyesiyle ve takımların içerisindeki insanların ilgisiyle çözebilseydi, Zeitnot'u belki Türkiye'de değil yurt dışında farklı sahnelerde, dünya şampiyonasında çok daha iyi yerlerde görebilme fırsatına sahip olurduk. Eğitim. Arkadaşlar ben çok şanslıyım. Benim kardeşim eğitim almış bir e-sporcu. Ama o dönemde kitle çok ufaktı. Yarıştıkları kitle de çok ufaktı. İsmine e-sporcu bile denmiyordu. Pro gamer deniyordu. Ey federasyon, hani workshoplar yapılıyordu. Toplam attığınız son 30 postun 20'si kutlama mesajı arkadaşlar. Ya kutlama mesajınla federasyon mu yönetiyoruz? Ya oradaki insanların ne kadar değerli insanlar olduğunu tartışmaya bile gerek yok. Rol modellerim var arasında. Futbolist gibi yapıyı kurmuş insanlar, Wildcats gibi yapıyı kurmuş insanlar, milyonlarca dolara şirket satmış insanlar var burada. Onları da anlıyorum. Kendi şirketlerini, kendi hayatlarını ayakta tutmaya çalışıyorlar. Eğer bunu yapamıyorsanız diğer dünya federasyonlarında spordan örnek alın. Bu kadar genç var. Asgari ücret verseniz dahi federasyonda çalışacak onlarca genç tanıyorum. Yeter ki bu sistem değişsin. Daha fazlasına ihtiyaç yok. Bedava çalışacak insanlar tanıyorum kendim gibi. Bana deseydiniz ki bir strateji yaratalım abi, bir program oluşturalım. Gelin beyin fırtınası olarak şu konuları işleyin. Federasyon olarak sizden 4 tane program istiyoruz. Hay hay, bütün FDR'yi size açalım. Burada yapıldı Türkiye Kupası'nın ilki arkadaşlar 2019'da. Bu sahnede kazanıldı. Uzak değil onlara. Nerede? Kadınlarla ilgili 3 tane program yaptık biz. Kadınlarla ilgili çalıştaylar olacaktı. Hala aynı toksiklik devam ediyor. Neyi değiştirebildik bir senede?